Yeni yetişen nesil lastikçi arkadaşlarıma sesleniyorum. Öyle makinede sökmeyle, makinede takmayla lastikçilik olunmaz. Zoru yaşayacaksın. Böyle tuttun bu lastiği. Bir tane vurdun, olmadı. Bu girdi. Geliyoruz. Tekrardan alıyoruz sabunumuzu. Lastiğimizi biraz daha takarken basit olması için. Az bir şey de şu kenarlarına çalıyoruz. Fazla çalmıyoruz.
Su var mı orada ya?
Bu levyemiz. Bu da topuğu kopartmaması için destekçimiz. Bunu buraya taktık. Levyeyi aldık elimize. Bu levye. Bak. Bu şekil. Devam ediyoruz. İşlem tamam.
Buradan selam göndermek istediğin birileri var mı Fekli kardeşlerine?
Ya Feklilere artık yani demek istemiyorum. Feklilere her zaman selamımız sonsuz Feklilere. Arkadaşlar işte bu. Sistem bu. Havamızı alıyoruz. Geliyoruz. Bunlara sabit 130 hava basıyoruz. Tabi hava basarken dikkat etmek